Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu Burn Tracker, KoyoToken dört nokta altı milyar S H I B yakımını doğruladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Birkaç taraftar, yakın zamanda başlatılan projenin bu kadar S H I B yaktığına dair raporlardan şüphe duyduğu için, Shiba Inu'nun KoyoToken tarafından yakılması tartışmaları ortaya çıktı. Shiba Inu'nun özel yanık izleyicisi Shibburn, yakın zamanda başlatılan bir proje olan KoyoToken'in son on gün içinde dört virgül altı milyar Shiba Inu jetonu yaktığını doğruladı. Shibburn'un onayı, konuyla ilgili patlak veren tartışmaların hemen ardından geldi ve birkaç taraftar gelişmeye şüpheyle yaklaştı. KoyoToken'in bir yakma kampanyası başlattığına dair raporların ardından, Shiba Inu topluluğunun bazı üyeleri, proje tarafından yakıldığı bildirilen token sayısının S H I B yakma izleme mekanizmasına yansımadığı gerçeğini sorgulamak için aradı. Bu sorulara yanıt veren Shibburn, KoyoToken'in yakma portalını kullanarak tokenleri yaktığını açıkladı. Yakılan belirteçlerin kanıtı, KoyoToken adresinin tuttuğu yanmış S H I B belirteçleri miktarında bulunabilir. Burn S H I B, yazma portalını kullanarak Shiba Inu'yu yakan adreslere gönderilen bir belirteçtir. Jeton takas edilemez ve tek amacı, herhangi bir adres tarafından yakılan Shiba Inu jetonlarının miktarını takip etmektir. Yakılan herhangi bir S H I B jetonuna bir, bir oranı vardır. Bir adres yakma portalı aracılığıyla bir S H I B yakarsa, otomatik olarak bir burn S H I B verilir. Bunu göz önünde bulundurarak, KoyoToken adresinin, basım tarihi itibariyle dört bin altı yüz otuz bir milyar büyük bir yanmış S H I B tokenına sahip olduğu gözlemleniyor. Bu otomatik olarak adresin yazma portalı aracılığıyla dört bin altı yüz otuz bir milyar Shiba Inu yaktığı anlamına gelir. Bu jetonlar, projenin ayrıntılı yakma kampanyası sırasında son on gün içinde yakıldı. Crypto Basic daha önce KoyoToken tarafından birkaç kez gerçekleştirilen bu yakma işlemleri kümesini vurgulamıştı. Proje on yedi Mart'ta tek bir işlemde dokuz yüz yirmi dört milyon Shiba Inu'yu yaktı. Ayrıca on dört Mart'ta dört yüz elli bir milyon S H I B ve on iki Mart'ta beş yüz doksan bir virgül dokuz milyon S H I B yaktılar. Basım tarihi itibariyle, geçen hafta topluluk tarafından iki virgül sıfır yedi milyardan fazla S H I B yakıldı ve bu işlemlerin çoğu KoyoToken tarafından yapıldı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.